Covid on dokuz yani yeni tip koronavirüs başlangıç noktası Çin'de kontrol altına alınırken dünyada en son ulaştığı ülkeler arasından olan Türkiye'de insanlar her gece Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından yapılacak açıklamaya odaklandı. Türkiye'de cumartesi gecesi yapılan son açıklamada Koca şu ifadeleri kullandı. Son yirmi dört saatte iki bin dokuz yüz elli üç şüpheliye test yapıldı. iki yüz yetmiş yedisi pozitif çıktı. Hasta sayımız dokuz yüz kırk yediye ulaştı. Yaşlı hastalarımızdan on ikisini kaybettik. Bugüne dek toplam yirmi bir can kaybımız var. Yaşlılarımızı uyaralım. Sokağa çıkma sınırlandırmasına uysunlar. Ölüm riski yaş yükseldikçe çok artıyor. Tüm uyarılara rağmen evde kalmak yerine dışarıda gezmeyi, piknik yapmayı, yürüyüş yapmayı, balık tutup parka gitmeyi tercih edenler kendi sağlıklarının yanı sıra çevresindeki insanların da sağlığını tehlikeye atmakta. Çocuk parkları Alanya Belediyesi tarafından kapatıldığı halde bazı vatandaşlar demir bariyerleri aşarak parka girip yasağı dahi delmekte. Yurt dışıyla her an etkileşim halinde olan Alanya'da peş peşe yapılan test sonuçları ilk başta negatif çıkarken son bir hafta içinde yapılan bazı testler pozitif çıktı. İzolasyonu yapılmış yoğun bakım ünitesinde test sonucu pozitif çıkan vakaların tedavisi sürdürülmekte. Pozitif test sonucu çıkan ve yurt dışı bağlantılı Türk oldukları öğrenilen koronavirüs taşıyıcıları için özel önlemler alınıyor.
İpliklerin oluşumunu görüyoruz. Böylece pıhtılaşma deneyimizin.